32 yıllık hayatının hakkını sonuna kadar verdi.
İyi olacak.
Öyle önerge verelim belki.
İsmi Hatice Özkan. Hatice'ye 10 aylıkken bir çeşit kas hastalığı olan spinal müsküler atrofi teşhisi konuldu. Kasları günden güne eridi ve öyle bir hale geldi ki Hatice sağ ayak bileği dışında hiçbir yerini hareket ettiremedi. O yine de kendini şanslı hissediyor. Hatta espri bile yapıyor.
İki tane kardeşim var. Ama piyango bana vurdu. Büyük ikramiye. Ben kendimi şanslı hissediyorum bu konuda. Çünkü engellerin özel insanlar olduğunu anlayabilecek kapasitede yaratıldığıma inanıyorum.
Küçükken yarıda bıraktığı eğitim hayatına 20 yaşında yeniden başladı. İlk orta ve lise eğitimini dışarıdan tamamladı. Annesinin tutup yapraklarını çevirdiği kitaplardan üniversiteye hazırlandı, kazandı, bitirdi, ikinci üniversiteye başladı.
İnsan sinir doğru.
İnternet üzerinden çalışıyorum derslerimi, kitaplarımı inceliyorum. Sınavları